Hadi Allah zihin açıklığı versin yavrum. Güzel kızım benim.
Beni almadan nereye gidiyorsun kızım?
Abi, sen okula?
Aslan oğlum benim.
Ya tamam tamam yeter bu kadar şamata. Çizdirmeyin karizmamı sokak ortasında. Hadi biz gidiyoruz anneciğim. Hadi gel. Gir koluma. Aga. Günaydın.
Günaydın.
Anka sahalara dönmüş.
Geç bile kaldı.
Aynı İnce Mehmet'e benzemişsin. Ama sen daha yakışıklısın.
Vay. Çabuk harcadın ebedi aşkını. Ben İnce Mehmet'le evleneceğim diye gezdiğin günleri ne çabuk unuttun.
Ya öyle şey olur mu? Onun yeri ayrı. O benim ilk aşkım.
Aman Suna duymasın, paralar seni.
Bu aralar pek sallayacağını sanmıyorum ama. Neyse. Hadi atla kardeşim. Geç kaldık.
Tamam aga. Beyza yardım et. Hoppa. Ver kaskı. Hoppa.
Egemen. Oğlum aman dikkat.
Merak etme Meryem teyze. Bu çok iyi lan.
Egemen! Aşkım çıkmışsın, inanamıyorum. Seni bir daha hiç göremeyeceğimi sanmıştım. Ne yapıyorsun ya?
Asıl sen ne yapıyorsun? İki tarafı idare etmek yormuyor mu seni?
Kendinde misin sen?
Ben kendimdeyim de sen artık bende değilsin.
Ne diyorsun? Biraz açık konuşur musun?
Gördüklerimi anlatırsam bu okulda kimsenin yüzüne bakamazsın.
Ne görmüşsün ki sen?
Benimle oyuncak gibi oynadığını gördüm. Beni yalanlarla yuttuğunu gördüm. Senin kibrit çöpüne değmeyecek...
Dünkü mevzuyu kimseye anlatmayalım kanka. Herif ezdi geçti bizi. Madar oluruz Allah.
Oğlum bu gevşek nasıl çıkmış içeriden? Sen ifade vermemiş miydin hırsız diye? Ben ne bileyim, bırakmışlar işte.
Yok bro, adam kedi gibi ya. Her türlü dört ayak üstünde.
Ya tamam be, uzatmayın. Zaten canım sıkkın.
Bıraksana lan! Bıraksana, bıraksana lan!
Şşş, volüm yapma.
Sakin. Oğlum bak benim şakam yok ha. Ne oluyor lan? Ben Ufuk'a da benzemem ha. Alayınızı delik deşik ederim lan.
Oğlum herifte silah.
Yürü, yürü, yürü.
Oğlum delikanlıysanız teker teker gelsenize.
Hayırdır Ufuk? Dersaadet çocuğu olduğun aklına geldi birden. Delikanlılık abidesi kesildin.
Bıraksana oğlum. Bu bacağın hesabını vereceksin aslanım. Ama öyle hemen değil ha. Yavaş yavaş. Ben nasıl attığım her adımda ölüyorsam sen de öyle öleceksin.
Bundan sonra o yumuşak koltuklarda büyüttüğün sahip çık koçum. Tamam.
Oğlum silah mı getirdin okula?
Ne silah lan?
Oğlum belindeki ne? Delik deşik ederim demedin mi?
Ederim oğlum, ederim. Benim kafamı bozan adamın ben her tarafını delik deşik ederim lan.
Ya oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.